Selamlar arkadaşlar. Son zamanlarda ciddi bir şekilde araştırılan ve kıyaslanan A73 ve a54 ile ilgili kendi yorumumu da katarak kısa bir içerik hazırlama ihtiyacı hissettim. Umarım satın alma aşamasında vermiş olduğum bu bilgiler sizlere fayda sağlar. A73 ile A54'ün 128 GB modellerinin fiyatlarının birbirine çok yakın olması bu kıyaslamanın yapılmasının en önemli sebebi. Bakalım hangisini şu anda almak daha mantıklı? A73 bilindiği gibi 6.7 inçlik ekran boyutuna, a54 ise 6.4 inçlik bir ekrana sahip. Her iki modelin ekran teknolojisi ve ekran çözünürlüğü aynı iken A54'ün piksel yoğunluğu biraz daha fazla. İki modelde 120 Hz ekran yenileme hızına sahipken A73'ün 800 nit, A54'ün ise 1000 nit ekran parlaklığına çıkabilmesi önemli. Bu durum A54'te gün ışığında yansıma ve parlama sorunlarının önüne geçecektir. Her iki modelde Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Ekran kısmında ufak bir farkla A54'ün öne geçtiğini söyleyebilirim. Ekrandan sonra batarya teknolojisine geçelim. İki modelde de 5000 mAh'lik batarya var. 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip olan cihazlarda kablosuz şarj desteğinin bulunmadığını da belirtelim. Bu kısımda iki modelin birbirine üstünlük kuramadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim en önemli kısım olan kameraya. A73 108 megapiksellik kamerasıyla öne çıkarken a54 50 megapikselde kalıyor. İki modelde de optik görüntü sabitleyicisinin bulunması önemli. Ana kameraların diyafram açıklıkları f1.8 ve bu kamera ile 4K 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Cihazların ikinci ve üçüncü kameralarının kaliteleri de aynı. A73'ün derinlik algısı özelliğine sahip dördüncü kamerası ufak bir fark yaratıyor bu kısımda. Ön kameralarda 32 megapiksel ve bu kameralarla ile de 4K 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Ön kameraların diyafram açıklıkları da aynı. Kamera kısmında yine ufak bir fark ile A73'ün öne geçtiğini söyleyebilirim. Temel donanımlara geçtiğimizde A73'ü bir adım önde görüyorum. Snapdragon 778G işlemci kullanan A73'e karşı A54'ün Exynos 1380 ile gelmesi bende hayal kırıklığı yarattı. A73 6, a54 ise 5 nanometre üretim teknolojisine sahip. Bu durum a54 tarafında batarya hususunda ufak bir verimlilik artışı sağlıyor. Her iki modelde 8 GB RAM ile geldi. Bu modellerde 1 TB hafıza kartı desteğinin sunulduğunu belirtelim. Temel donanım kısmında A73'ün daha doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. A54 tam 21 gram daha ağır bir cihaz. Aynı zamanda kapak malzemesinin cam görünümü plastik, çerçeve malzemesinin ise metalik görünümü plastik olması A54'ü tasarım yönünden A73'ün önüne geçiriyor. Cihazlar 5G desteğine sahipken şu anda Android 13 ile kullanılabiliyorlar. A73 5.0, a54 ise 5.3 Bluetooth versiyona sahip. Her iki cihaz da suya ve toza dayanıklı. Yani 1.5 metrede 30 dakika suda kalabiliyorlar.
A54'te Samsung tam 4 yıl güncelleme, 5 yılda güvenlik güncelleme garantisi sunmakta. A54'te ses odağı özelliği eklenerek gürültülü ortamlarda sesinizi karşı tarafa daha net iletebiliyorsunuz. A73'te bu özellik yok. Sonuç olarak iki model arasında seçim yapmak gerçekten çok zor. A54 ekranı ve bataryası ile öne çıkarken A73 ise kamerası ve işlemcisiyle öne çıkıyor. Benim şu an için tercihim A73 olurdu. Snapdragon işlemcili bir cihaz hem batarya hususunda hem de performans anlamında uzun vadede daha iyi sonuç verecektir. Sizin tercihiniz ne olurdu?